Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Bugün Kore hükümetinin yaptırdığı ülkelere göre en sevilen Koreli sanatçılar oylaması açıklandı. Buna göre birinci sırada ülkemizde yüzde otuz oy oranıyla B T S birinci oldu. İkinci sırada ise yüzde on altı ile Blackpink, üçüncü sırada yüzde üç ile Psy ve dördüncü sırada yüzde iki ile Twice yer aldı. Ancak listede beşinci sırada bir isim vardı ki B T S'ten yine Jimin'di. Yani Jimin solo bir sanatçı olarak da Türkiye'de ilk beşe girdi. Evet, bugün de Jimin'in ilk albüm öncesi solo çalışması olacak Set Me Free'nin afişi geldi. Beni Özgür Bırak isimli şarkının afişi ise eski zamanlarda kullanılmış bir hapishaneye benzetildi. Yani Jimin'imiz şarkıda bugüne kadar içine hapsettiklerini gün üzerine çıkarmış olacak. Gelelim şarkı ne zaman paylaşılacak? on yedi Mart Cuma günü Türkiye saatiyle sabah yedide, Azerbaycan saatiyle de saat sekizde şarkımıza kavuşacağız. Böylece de harika ince detaylar ile Jimin rüzgarımız başlamış olacak. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.